Merhaba NFT mağdurları, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda nft nasıl çizilir size adım adım onu anlatacağım. Hem ücretsiz bir alternatifini göstereceğim, hem çizim yeteneğiniz yoksa dahi internetten nasıl ikonlar bulabileceğinizi göstereceğim. Yani baştan aşağı bir nft çizim videosu bu olacak. Bir dahaki videomuzda 10.000 tane nft hiç kod görmeden nasıl çoğaltılır o geliyor olacak. Bu yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Biz hemen geçelim bakalım nft nasıl çiziyormuşuz, katman mantığı nasılmış, nasıl ayarlayıp nasıl isimlendirmemiz gerekiyormuş hep birlikte görelim. Videoya geçelim bakalım nasıl bunları hallediyormuşuz. Abone değilsen olursan sevinirim. Sen de bu boğa piyasası başlamışken NFT'den para kazanabilirsin. Hemen çizimlerimize geçelim. Videoda görüşmek üzere. İlk olarak NFT kelimesini ilk defa duyduysan bununla ilgili bir videom var. İ harfine tıklayarak nft nedir videomu nasıl para kazanılır mantığını çözmek istiyorsan o videoyu izleyebilirsin. Daha sonra çizimler, yani o kafana yatarsa çizimler bölümüne hep birlikte geçelim. Ben bugün Illustrator'u kullanacağım. Siz bunun alternatifi olan GIMP'i kullanabilirsiniz. Ücretsiz bir uygulama. Dilerseniz illüstrasyon bilgisayarınızda varsa veya Photoshop, bunlarla da devam edebilirsiniz. Ama ben illüstrasyonu kullanacağım. GIMP'in linkini de açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Yani bu videoda kullandığım bütün kaynakların linkleri açıklama kısmında mevcut. Oradan alabilirsiniz. Hemen bir yeni pencere açalım, illüstrasyona girelim. Şimdi bildiğiniz gibi NFT'ler genelde kare formatlar içerisinde sergilenir. Yani biz bunun devamında çekeceğimiz derste NFT'yi 10.000 adet yapmaya çalışacağız. Yani bize kare bir pencere lazım. Ha siz sanatsal bir içerik üretecekseniz, yani birkaç tane parçadan oluşan sanatsal bir nft çizim babında yapacaksanız ekran boyutunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bugün burada 1080'e 1080 bir ölçü kullanacağım. Buradan piksel değerini ayarlamayı unutmayın. Buradaki efektleri de ekranı yüksek, yani 300 ayarına getirin ki NFT'leriniz daha net görünsün. Daha sonra buradan oluştur diyoruz. Bizim için şu şekilde kare bir pencere önümüze getiriyor. Şimdi biz burada ne yapmamız gerekiyor? Bir strateji belirlemeliyiz. Diyelim bir karakter oluşturacaksınız. Ben bir yumurta seçeceğim. Yani bir yumurta NFT'si yapacağım. Siz bir hayvan, bir insan, bir görüntü yapabilirsiniz. Kendinizi NFT'ye çevirebilirsiniz. Bununla ilgili de video gelecek ileride. Bildirimleri açıp onu da kaçırmayabilirsiniz. Bize böyle bir ekran lazım. Ben bir adet yumurta NFT'si buradan oluşturacağım. Dilerseniz araçlardan şuradan dikdörtgen aracına gelip basılı tutarak buradan elips aracıyla da bir yumurta çizebilirsiniz veya internetten de indirebilirsiniz. Diyelim çizim yeteneğiniz yok, biz bunun üzerinden ilerleyelim. Çizim yapan arkadaşlar zaten buraları kendileri ayarlayacaktır. Gelelim şöyle, bunu silelim. Ben internetten bir yumurta görseli alıp sürükleyip buraya bıraktığımda yumurtam buraya gelmiş olacak. Şimdi ben yumurtamı buraya aldım gördüğünüz gibi. Buradan geliyorum, yumurtamın kenarından tutup shift'e basarak küçültüyorum. Ekranda ortalayacağım. Bu şekilde yumurtamı buraya ekledim. Bu benim ana malzemem. Karakterim yumurta. Daha sonra siz isterseniz tekrar buradan fırça aracıyla bunun da videosunu çekebilirim. Ufak bir illüstrasyon formatında bir ders yapabilirim sizler için. Nasıl çizildiğini de en azından görmüş olursunuz.
Ama biz bugün temel mantık üzerinden gideceğiz. Siz çizmek isterseniz itemleri kendiniz çizebilirsiniz. Ben size dosyaların nasıl sıralanacağını, katmanların nasıl kullanılacağını göstereceğim. Şimdi yumurtamızı buraya aldık. Daha sonra internet tarayıcımızı açalım. Buradan bunun linkini de aşağıda veriyor olacağım. Freepik adlı siteye giriyoruz. Burada ikon paketleri var. Yani ücretsiz bir şekilde kullanacağınız ikon paketlerini buradan indirebilirsiniz. Geldik buraya. Buraya ne yazalım? E'ye ya da Ace yazalım. Ace Pack yazalım. Ama başına cartoon ekleyelim. Çünkü böyle biraz daha çizgi film tarzında olmasını istiyorum ben. Şöyle gelelim. S'yi bir silelim. Şöyle tıklayalım bakalım nasıl bir şey getirecek bizim için. Bakın gördüğünüz gibi burada sevimli gözler var. Aşağı doğru inersek bakın burada bunlar zombi. Bu efekt güzel. Hoşuma gitti. Buna tıkladım. Buradan indir demeniz yeterli. İndirdikten sonra bedava indir seçeneğine tıklıyorsunuz. Bunu sizin için indiriyor. Yapmanız gerekenler sağ tıklayıp klasörde göster diyorsunuz. Bunu indirilenler bölümünde sizin için açıyor. Daha sonra tekrar sağ tıklayıp bunu dışarı çıkarıyoruz. Yani sürümünüz Windows 11 olmayabilir. Ayıkla, yani dosyayı dışarı çıkar diyoruz. Dosyayı dışarı çıkar dedikten sonra karşımıza bu şekilde geliyor. Şimdi yapmanız gereken, bakın burada bir tür var. Bunun üzerine iki defa tıklıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Yeni bir katmanda bu gözleri sizin için açıyor. Yapmanız gereken gözlerden herhangi birinin üzerine tıklayıp CTRL-C yapıp CTRL-V ile kendi katmanımıza yapıştırmadan önce, bakın bu hatayı yapmayın benim gibi. Yeni bir katman oluşturuyoruz. Bunu buraya ekliyoruz. Bakın bu katmana bu gözler geldi gördüğünüz gibi. Ama bu gözler bir bütün halinde. Şimdi üzerine sağ tıklayalım. Buradan grubu çöz diyoruz. Şu iki gözü mesela seçtik. Bunu ayrı olarak kullanacağız. Buna sağ tıkladık ve buradan grupla diyoruz. Bakın kendi zaten iki göz burada bir grup olarak duruyor. Bunu buraya getirdik. Yumurtamıza göre ayarlıyoruz. Şu şekilde. Diyelim yumurtamızın gözü burada. Yumurtanın gözünü bu şekilde ayarladık. Burayı açtığımızda farklı farklı gözlerin farklı katmanlarda olduğunu göreceksiniz. Bu dosyayı isimlendirmek gerekiyor. Buranın üzerine iki kere tıklayıp göz yazalım. Daha sonra bunlara göz 1, göz 2, göz 3 veya diyelim siz açıklama kısmında daha detaylı bir şey istiyorsanız buraya işte sinirli, kızgın, yaralı diye sıfatlar tanımlayabilirsiniz. Ben buraya geldim. Bu gözleri şimdi tek tek aynı hizada üst üste şöyle sıralıyorum. Birini referans alın, diğer gözleri şöyle kapatın. Bu referansımız, bunu sıraladık, bunu kapatın, bunu açın. Bunu getirip aynı şekilde bunun üzerine ekleyin. Bunu kapatın, bunu açın, bunu ekleyin. Gözleri hallettik diyelim. Ben size bitmiş halini de göstereceğim. Gözleri buraya dizdikten sonra bu klasörü şöyle kapatıp gözü kapatıyoruz. Yani burayı tamamen kapattık. Tekrar buraya geldik. Paketler bölümünden gelip bu sefer Hat yazalım. Şapka. Şapka paketleri arayalım. Bakın burada farklı farklı yüzlerce çeşit var. Bakın gayet güzel şapkalar burada var. Biraz daha aşağı inersek bize çeşit çeşit bereler vesaire gösterecektir. Bunlardan da en sevdiğinizi indirip az önce gösterdiğim gibi açıp oradan kopyalayıp buraya alacaksınız. Tamamen aynı. Hiçbir adım farklı değil. Buraya dizmeniz gereken şeyleri yazın. Örneğin ayak mı yapacaksınız? Ayak yazın, göz yazın. Tabii ki bunları İngilizce yazmanız gerekiyor. Daha sonra sıraladıktan sonra benim yaptığım şeylerin hepsi burada. Hemen sizlere göstereyim. Bakın göz burada, şapka burada, beden burada. Ben ayak yapmıştım. Şöyle ayak burada. Daha sonra yaptığımız başka bir şey var mı? Açmadığımız. Ve ağız burada. Bakın ağzı da aynı şekilde indirdim. Bunu da şöyle göze göre oranlamanız gerekiyor. Yalnız bakın bir hata var. Bu ağzın gözün altında olması gerekiyor ki üste çıkmış göz ağzın üstüne binmesin. Bu katmanları bu şekilde sıralamanız gerekiyor. Yani arka plan oluşturmayı da hemen size göstereyim. Geldik. Arka planımızı açalım. Buradan yeni bir katman dedik. Katman burada. Bunu arka planın içine attık. Diyelim farklı bir renk mi istiyorsunuz? Buradan kare aracını seçiyorsunuz. Az önceki elips yerini. Dikdörtgen aracına bastık. Buradan ben şöyle bir renk diyelim seçtim. Şöyle yapmanız yeterli. Zaten bunu pencere olarak dışa aktaracağımız için dış kısmında kalan şey bizi ilgilendirmeyecek. Bu şekilde oluşturacaksınız. Tabii ki bunları düzgün dizmeniz gerekiyor. Yani arka plan en arkaya gelecek. Daha sonra ayak ben bedenin arkasında kalmasını istedim. Önüne gelirse güzel görünmüyor. Sizin yapacağınız ayakkabılara göre değişebilir. Şu şekilde. Daha sonra beden, şapka, göz, ağız bunları oranlamanız gerekiyor ki görüntülerimiz güzel görünsün. Bu ağzı mesela buraya indirdik. Şapkayı buraya indirdik. Yumurta NFT'miz hazır. Diyelim ağzımı değiştirmek istiyoruz. Bunu kapattık diyelim. Şunu açtık. Şu şekilde bakın kendi gözünü yiyen bir yumurtayla karşılaşıyoruz. Katmanların hepsini adlandıracaksınız arkadaşlar. Göz 1, göz 2, angry, sad vesaire hepsini bu şekilde buraya diziyorsunuz. NFT'niz hemen hemen hazır oluyor. Hemen katman olarak da size göstereyim. Adım adım da bir görelim nasıl olduğunu anlayalım. Bunları kilitlememin sebebi sağa sola kaydırırken oynamamaları ki oynamıştı az önce benim gördüğüm kadarıyla. Arka planımızı açtık. Buradan diyelim gri arka planı kullanacağız. Şunu kapatalım. Gri arka plan burada. Ayaklar kısmına geldik. Görünürlüğünü açtık. Mesela ben bu ayağı değil de şöyle geldim, kilidi çözdüm. Şu ayağı kullanacağım. Daha sonra kilitledim. Bu kilitler herhangi bir problem teşkil etmiyor bizim için. Bedene geldik. Bunu değil de farklı bir renkte yumurtanın bedenini kullanacağım. Bu yumurtaları renklendirmek için ben Photoshop'u kullandım arkadaşlar. Buradan renklendirmek için patlatmak, öğeyi denetlemek gerekiyor. Ben hemen size Photoshop'tan farklı renge nasıl çevrilir onu da göstereyim. Diyelim yumurtayı, şapkayı vesaire farklı bir renge çevirmek istiyorsunuz. Yapmanız gereken bu yumurtayı Photoshop'ta açmak veya şapkayı Photoshop'ta açmak. Bunu dışarı aktardıktan sonra da yapabilirsiniz. Geldik buraya, yumurtayı birlikte açıp Photoshop'ta açalım. Ha, GIMP'ten yapacaksanız hepsini aynı pencere içinde GIMP'ten yapabilirsiniz. Veya Photoshop'tan direkt yapacaksanız illüstrasyondan taşımanıza gerek yok. Sadece illüstrasyon vektör tabanlı bir program olduğu için daha net görüntüler elde etmemize yarıyor.
Yumurtamızı burada açtık. Tek yapmanız gereken katmanlar bölümüne gelmek. Daha sonra bakın altta şu şekilde bir yer var. Buraya tıkladığımızda ton ve doygunluk adında bir yer var. Buraya tıkladık. Şunu şu tarafa sağa sola çekerek dilediğiniz rengi alabilirsiniz. Daha sonra dosya bölümünden dışa aktardan dışa farklı aktar şeklinde dışarı aktarabilirsiniz. Ve illüstrasyona geri gelip kullanabilirsiniz veya Photoshop'tan yapıyorsanız direkt oradan düzenlemeye devam edebilirsiniz. Bunu kapatalım. Dışarıya nasıl aktaracağınızı da göstereceğim. Orası çok önemli bir adım çünkü onu yapmazsanız bir sonraki videomuzdaki 10.000 NFT yerinde karışıklıklar olur. NFT'niz güzel görünmez. Boşuna 10.000 adet NFT üretmiş olursunuz. Buradan hemen gelelim. Tekrar illüstrasyona girelim. Şimdi diyelim bunların hepsini tek tek nasıl dışarı aktaracağınızı size göstereceğim. Hepsinin gözünü kapatalım. Bunları kapatalım, kilitleyelim. Öncelikle mesela gözlükleri dışa aktaracağız. Bu gözlüğümüzün görünürlüğünü aktif hale getirelim. Kilidi kaldırdık. Bu gözlük şu şekilde görünür hale geldi. Bunları tek tek açıp dışarı aktaracaksınız. Farklı bir yol da var. O bazen bilgisayarları kastırıyor. Hepimizin bilgisayarları iyi olmadığı için ben bu şekilde göstereyim. Fazla bir zamanınızı almayacaktır zaten. Geldik dosya bölümüne tıkladık. Dışarı aktara tıkladık. Dışa farklı aktara tıklıyoruz. Bakın buraya geldi. Burada dosya mantığını da birazdan sizlere anlatacağım. Yapmanız gerekenler önceden açtığınız, mesela biz gözlüğü mü dışa aktaracağız? Gözlükler bölümünü bulalım. Gözlüklerimiz burada bakın. Gözlükler şurada. Buraya geldikten sonra buraya bir isim verin. Yani gözlüğe bir numara, bir isim verebilirsiniz. Örneğin bu mavi, havalı diye yazabilirsiniz. Havalı gözlük. En önemli şey buradan çalışma yüzeyini kullan diyoruz. Çünkü biz bedene göre diğer itemleri ayarladığımız için eğer çalışma yüzeyiyle kaydetmezsek kaymalar olacak ve NFT'lerimiz çok berbat görünecek. Çalışma yüzeyini kullan deyip dışa aktardıktan sonra işlem tamamdır. Hepsine aynı şeyi yapıyorsunuz. Hemen bir örnek dosyayla nasıl dizmeniz gerektiğini de göstereyim. Ben şöyle bir klasör açtım. Sizin kaç tane iteminiz varsa, mesela örneğin sizde aksesuar vardır, kravat vardır, elbise vardır. Bende yok. Siz kendi NFT'nize göre dosyaları açacaksınız. Arka plana geldiniz mi? Arka planda bunların yazılı renkleri olacak ki 10.000 adet üretebilelim. Bunları İngilizce yazarsanız sizin için daha değerli olur. Çünkü bildiğiniz gibi NFT piyasası Türkiye'de çok fazla sallanmıyor açıkçası. Geri geldik. Bakın body'yi ben düzenlemedim sizin için. Buraya geldik. Buraya bastıktan sonra F2 kısa yol tuşu basarsanız ismi kolay bir şekilde değiştirebilirsiniz. Buna gri yazın. Buna mavi yazın. Maci yazdık. Evet, maci. Bunun için işte abone olabilirsiniz. Mavi yazdık. Buna mor yazdık. Bu şekilde bunların hepsini isimlendirdik. NFT'miz çıkışa hazır. Siz çizdiniz, tasarladınız, internetten indirdiniz. Katmanları dizip dışa aktardınız. Yapmanız gereken şey bunu 10.000 adete çoğaltmak. Bu da bir sonraki videomuz olarak sizlerle buluşacak.
Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Aklınıza takılan herhangi bir şeyi yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Bütün yorumlara artık döneceğim çünkü sizin de artık para kazanmanızı istiyorum. NFT piyasasını boş geçmeyelim. Yaratıcı zekamız varken, el becerilerimiz varken bunları neden değerlendirmeyelim? Sizin de kazanmanızı istediğim için yorumlar kısmına aklınıza takılan bütün detayları yazabilirsiniz. Sizlerle orada buluşuyor olacağım. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoyu da izleyip 10.000 tane NFT nasıl yapılır hiç kod görmeyeceksiniz. Size söz veriyorum. Onu da izleyip NFT'lerinizi çoğaltabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın NFT mağdurları. Görüşürüz.